Kere bir dokuz, dört kere altı yirmi dört dedik. E, alanı en büyük olan dört kere altı yirmi dört. Şurada da şimdi tam tersini istiyor sizden. E, alanların alabileceği en küçük değerleri bulun diyor. Mesela bu soruda yirmi soruda şu soruda alanı en küçük olan kaçtır deseydi bir kere dokuzu seçecektik. bir kere dokuz dokuz. En küçük olan budur. Şimdi şu on ikiyi hemen ben anlatayım. on sekizde siz yapın. Ee, çevreyi verdiyse hemen ikiye bölerek başlıyorduk. ikiye bölüyoruz altı. Yani bir kısa bir de uzun kenarın toplamı altı. E o zaman bura bir olsun. Burada altı şey e, pardon beş olsun. Toplamları altı yapacak ya. Biri bir olsun, biri beş olsun. Toplamları altı. E, alan ne oluyor o zaman? bir kere beş eşittir beş. Cevabımız beş. Şimdi on sekiz sizde. on sekiz sizde. on sekizin cevabını alalım. Önce ikiye bölerek başlıyoruz demiştik. Ee, Ömer Ali doğru. Karaca doğru. Mesaj atamayan varsa söylesin bana. Ben mesaj atayım. Buğlem doğru. Evet. Şimdi on sekiz e, ikiye bölünüyor hemen. on sekiz ikiye bölersek dokuz. Toplamları dokuz yapan ne var? bir ile sekiz, iki ile yedi diye gidiyor. Ee, burada alanların alabileceği en büyük değer, ha, en küçük değer pardon, en küçük değer ne olacak? Hemen bir kere sekiz olacak. Bura bir, bura sekiz, bir kere sekiz, sekiz. Tamamdır arkadaşlar. Hadi şu otuzu da yapalım. Çevresi otuz ise alanı en küçük kaç olur? Çevresi otuz ise alanı en küçük kaç olur? Karaca doğru. Ömer Ali doğru.
Hocam benim adım gelmedi mi?
Ee, Buğlem doğru Buğlem.
Ee, bakalım bakalım. Evet arkadaşlar otuz ne olacak? otuzu hemen ikiye böleceğiz. Ee, otuz bölü iki eşittir on beş. Ee, yani ne olacak? Toplamlar on beş yapan bir ile on dört, iki ile on üç diye gidiyor. En altta da ne var? yedi ile sekiz var. Şimdi alanı en büyük deseydi yedi ile sekizi seçecektik. yedi kere sekiz elli altı diyecektik. Ama alanı en az için bir ile on dördü seçiyoruz. bir kere on dört, on dört oluyor bunun da alanı. Var mı şimdi burada bir soru? Sorunuz var mı? Tamam. O zaman arkadaşlar şuraya geliyoruz. Burada da e, kareliler takımı diye bir şey var. Bu kareliler takımı dediğimiz şey de birim karelerden oluşan e, bir, bir grup kare diyelim. Hani bu kareliler takımı işte kaç kareden oluşur? İşte dört kareden oluşan da olur, beş kareden oluşan da olur. Kaç kare kullanıyorsak o kadar kareden oluşabilir. Ee, bunların da çevre uzunlukları var. Çevre uzunlukları eğer e, şekil ne kadar şöyle dümdüz bir haldeyse çevresi o kadar büyük olur. Ama biz şeklimizi, karelerimizi ne kadar böyle e, toplarsak, e, toparlanmış bir şekilde tutarsak o zaman çevre uzunluğumuz o kadar küçük çıkar. Yani mümkün olduğunca e, kare haline getirmeye çalışacağız bu elimizdeki kareleri. Şimdi burada e, alanı on altı santimetre kare olan kareler takımıyla oluşturulabilecek farklı şekillerden çevresi en küçük olanı belirleyin diyor. Şimdi bunların çevrelerini bulacağız ayrı ayrı. Mesela alanı on altı ise alanı on altı ise bu o, kareler takımın, yani şunun alanı on altıymış. Burada bir karenin bir kenarını bizim hesaplamamız gerekiyor. E ne yapacağım? Alan on altı ise bunu dörde böleceğim. Bir tanesi dört santimetre kare demek ki. dört, sekiz, on iki, on altı. E bir tane karenin alanı dört ise, dört santimetre kare ise e bunun e, bir kenarı nedir o zaman? Bir kenarı iki.
Değil mi? Bir kenarı iki santimetre. iki kere iki dört olsun diye. E bunun burası bir kenarı iki ise burada iki. O yüzden iki iki daha bunun bir kenarı dört. dört de burası sekiz. dört de burası on iki. dört de burası on altı olur çevre uzunluğumuz. Tamam mı? Şöyle hemen bir orayı tekrar şey yapalım. Ee, alanı on altı ise dörde böleriz. Her bir kare dört santimetre kare. Alanı dört olan bir karenin bir kenarı demek ki iki olacak ki iki kere iki dört olabilsin. E buraya iki, buraya iki, buraya iki, buraya iki, buraya iki, buraya iki. O zaman da çevresi iki, dört. dört de burada sekiz, dört de burada on iki, dört de burada on altı santimetre oluyor. Şimdi hemen şu alttakinin e, çevresini bulun bakalım. Alttakinin çevresi B. E, Ulem doğru, Karaca doğru, Zahit doğru, Ömer Ali doğru. Evet. Tamam. Şimdi de bakalım arkadaşlar. Bunun bir kenarını iki olarak bulmuştuk zaten. Hemen ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birim var. Her bir birim, her bir kenar iki santimetre olduğu için onu iki ile çarpıyoruz. yirmi santimetre oluyor. Şimdi bu on altı idi. Bu yirmi çıktı. C'ye bakalım. C'ye bakalım arkadaşlar. Buğlem doğru.
Ömer Ali, Ömer Ali olmadı. Ee, Karaca doğru. Evet, bunda da arkadaşlar şöyle hemen e, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi diye ikişer ikişer de sayabiliriz. Cevap yirmi. D'ye bakalım. Buğlem doğru. Karaca doğru. Zahit doğru. Evet, bunda da arkadaşlar yine sırayla sayacak olursak iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Yani toplamda çevre uzunluğumuz yine yirmi santimetre oluyor. Şimdi burada da alanı on iki birim kare olan kareler takımı ile oluşturulan dikdörtgen şeklindeki şeklin çevre uzunluğu en büyük olanı çizin demiş. Burada alanı on iki, on iki birim kare olan kareler takımıyla çevre uzunluğu en büyük olan şekilde çizilmiş arkadaşlar. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Çevre uzunluğunun en uzun olması için biz hatırlayın dikdörtgenin kenarlarını nasıl seçiyorduk? Birbirinden en uzak olacak şekilde seçiyorduk. Yani birini bir seçiyorduk. Diğerinde alan işte otuz ise otuzdu, işte alan yirmi dört ise yirmi dört, neyse burada alan on iki olduğu için burada da on iki seçeceğiz. Yani şöyle yapabiliriz. Bir kenarı bir birim, öteki kenar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bakın şöyle çizebiliriz. Hatta şu aralarını da şu şekilde şöyle ayırabiliriz. Neyse, gerisini de ayrılmış sayın. Ee, işte hatta bunun cevabı varsa açıvereyim ben, daha düzgün görünsün. Şu şekilde on iki tane kareyi yan yana sıraladığımız zaman çevresinin en uzun haline getirmiş oluyoruz.
Tabii bu kareliler takımı e, olayında şey yok. E, nasıl diyelim? Dur göstereceğim de tıklarsak. Evet, kareliler takımını yerleştirirken tabii şöyle yerleştiremiyoruz. Eğer şöyle yerleştirirsek o zaman tabii çevre en büyük bunda olur ama e, bu şekilde yerleştirmiyoruz. İlla ki birer kenarı, en az birer kenarı çakışacak şekilde. Yani şöyle falan koyuyoruz işte. Mesela diyelim ki şuradan da devam ediyor. Şöyle. Ona göre de çevre uzunluğunun en çok olmasını istiyorsak en uzun haline getiriyoruz. Çevre uzunluğunun en kısa olmasını istiyorsak da e, böyle bir kare kare şeklinde çevirmeye çalışıyoruz. Kare veya dikdörtgen şeklinde. Şu şekilde kare veya şu şekilde dikdörtgen şeklinde mümkün oldukça kareye yakın bir hale getirmeye çalışıyoruz.
Hocam eğer mesela şey e, en küçük deseymiş mesela şu e, sizin en son çizdiğiniz kare var ya hocam. E, onun aşağıdan iki tane arttırıp yandan da e, yine iki tane arttırırsak şey olmaz mı?
Bunu
E, aşağıya bir tane, üst yana iki tane.
e, bunu e, çevre uzunluğu en küçük deseydi e, o zaman şöyle yapardık. E, alanı on iki ise hani kenarları kaçla kaç olabilir çarpım olarak? üç ile dört. O zaman şöyle yapardık. üç birim oradan, dört birim de buradan. üçe dörtlük bir dikdörtgen yapardık şu şekilde. Dolayısıyla bunun da yine hani buradaki amacımız şey, karelerin kenarları mümkün olduğunca birbiriyle karşılaşsın ki e, çevre uzunluğu oradan az çıksın diye. Ama ne kadar böyle çıkıntılı mıkıntılı bir şey yaparsak o zaman çevre uzunluğu o kadar çoğalmış olur. Haydi bakalım. Şimdi de buradayız. Burada arkadaşlar kareliler takımlarının alanlarını vermiş. E, alanı on altı birim kare ise demiş. E, bunun çevresinin olabileceği en büyük değeri soruyor. Çevresinin alabileceği en büyük değer. E bu da ne olur? Aslında bunun bir formülü var. Ee, işte kareliler takımının e, alanına göre alanı neyse onun e, iki katının iki fazlası diye. İki katının iki fazlası. Neden iki katının iki fazlası? Mesela e, burada gerçi formüle göre yapmış ama işte alanı on altı birim kare ise o zaman aynı üstteki soruda yaptığımız gibi Ee, şöyle başlıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Allah, tam on altıya gelmeden bitirmiş olduk. Neyse şöyle diyelim. on altı. Ee, bunun çevresini biz normalde nasıl buluruz? Şu üstteki şu kenar ne olur? on altı tane kare olduğu için on altı birim olur. Altta yine on altı tane kare olduğu için altta da on altı birim olur. E, bir tane bu tarafta, bir tane de bu tarafta olur. İşte hani alanının, alanının daha doğrusu alanında yazan sayının iki katının iki fazlası dememizdeki sebep bu. İki katı diyoruz çünkü on altı burası, on altı burası, otuz iki. İki fazlası diyoruz. O da neden? Bir birim burada var, bir birim de burada var. Ee, o yüzden otuz iki artı ikiden bunun çevresi en fazla otuz dört çıkar. Mesela dokuz. Ne yapacağız? Hiç bu şekli çizmeden. dokuz yukarısı, dokuz aşağısı. Bir sağ, bir de sol olacak. dokuz, dokuz, on sekiz, on dokuz, yirmi olacak. Demek ki bunun da çevresi en fazla. Hemen yirmi beşe de siz yapın bakalım. Hemen yirmi beşi.
Hocam düşecek ders çok az kaldı.
Evet evet az kaldı da işte yetiştirmeye çalışalım. Karaca doğru. Çağlasu doğru. Buğlem doğru. Hemen cevaplıyorum arkadaşlar. Ee, alanının iki katının iki fazlası demiştik. Ya da işte ezberlemeye de gerek yok aslında. yirmi beş yukarısı, yirmi beş aşağısı, bir sağ, bir sol. yirmi beş, yirmi beş, elli, elli bir, elli iki toplamda çevre uzunluğu elli iki birim olacak demektir. Haydi bakalım, görüşürüz arkadaşlar. Yarın çemberde açılara geçiyoruz. Hepinize iyi akşamlar.
Allah.